Kıvamı, homojenliği ve dokusu ve lezzeti harika. Merhabalar, Umutlu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte risotto yapımını adım adım aşamalarıyla birlikte yapacağız. İtalyan mutfağının önemli bir lezzeti olan risotto, kendine has arborio pirinci ile yapılan kremamsı bir pilav yemeğidir. Lezzetli bir risotto yapımı için gerekli olan malzemeler: tereyağımız, parmesanımız, soğanımız, arborio pirincimiz, bir miktar fesleğen yapraklarımız, karabiber, tuz, sarımsak ve sebze stok suyumuz. Evet, hadi başlayalım. Öncelikle fesleğen yapraklarımızı ince ince kıyıyoruz. Yarım soğanımızı fine brunoise dediğimiz ince doğrama şeklinde doğrayacağız. Fine brunoise'da ilk katmanı kestikten sonra içine doğru iki katman daha keseriz ki incelik önemli. Ve yandan tutma şeklimizle birlikte doğradığımız soğanımızı köşede hazır bir şekilde bekletiyoruz. Evet, şimdi pişirme aşamasına geçelim. Hadi başlayalım. Tavamızı ilk önce ısıtalım. Önce ısıtılmış tavamıza bir miktar zeytinyağı ilave ediyoruz. Ben risotto yapımında zeytinyağı tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor. Doğradığımız fine brunoise soğanlarımızı içine ilave ediyoruz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar, al dente olana kadar soteliyoruz. Burada çok fazla sotelemenin bir anlamı yok. Hem pişme aşamasında hem kavurma aşamasında arborio pirincini zaten o aşamalarda pişmiş de olacak. Evet, soğanımızı soteledikten sonra bir miktar altını biraz kısalım ve pirincimizi ilave ediyoruz. İlave ettiğimiz arborio pirincini kavuralım. Kavurma aşaması çok önemli bir aşama. Doğru kavurma yapacağımız risottoyu çok lezzetli ve her tarafının eşit pişmesini sağlar. O yüzden her bir tarafını doğru ve eşit bir şekilde karıştırdığınızdan emin olmanız lazım. Bu arada ateşin ısısını sürekli ayarlıyorum. Sabit bırakmamaya çalışıyorum.
Aslında bunun kavurma mantığı bir nevi evde yaptığımız pilav mantığı. Her bir tarafının doğru ve eşit ısı alması çok önemli bir şey. Pirincimizi kavurduktan sonra lezzetli bir sebze suyu veya tavuk suyu veya et suyu kullanabiliriz. Ama ben sebze suyu kullanacağım. Lezzetli bir sebze suyu tarifini açıklamaya bırakacağım. Lezzetli bir sebze suyu her zaman berrak ve homojen olmak zorundadır. Ve bu sesle birlikte her bir tarafını eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Ve ağzını kapatmadan pirincimizi pişirmeyi bırakıyoruz. Evet, risottomuz suyunu çekti. Ve biraz altını kısacağız. Şimdi risottomuzun baharatlarını ve bağlama aşamasına başlıyoruz. Bir tutam tuz, bir tutam daha koyalım. Arkasından bir miktar karabiber ve karıştıralım. İçine bir miktar tereyağını ilave ediyoruz. Bu yeterli bir rakam. Toplam 6 parça koydum. Tereyağı ve parmesanla risottomuzu bağlayacağız. Ve en sonda fesleğen yapraklarını ilave edeceğiz içine. Şimdi görüyorsunuz tereyağı tamamen yedi ve eridi. Ve en son o güzel püf dokunuşu parmesanla yapacağız. Ve parmesanımızı içine ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı koyduktan sonra sıra geldi bağlama. Risotto'da bağlama çok önemlidir. İçindeki kalan nemli suyu içine hapsolması ve risotto'nun gerçek bir kıvam alması için çok önemlidir. Bir yerden sonra kaşığı bırakıyoruz ve tamamen bağlama işlemini bu şekilde bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi risotto kremamsı bir renk alan bir pilav yemeği. Ve gördüğünüz gibi risottomuz hazır. Ocaktan alıyoruz ve doğradığımız fesleğen yapraklarını içine ilave ediyoruz.
Ve risottomuz hazır. Evet, şimdi sunum zamanı. Tabağımızın tam orta merkez alanına bir miktar risottomuzu ilave ediyoruz. Şimdi risottoyu kaşıkla üstüne zarar vermemek için tabağın alt kısmına, alt merkezine birkaç darbeyle risottonun yayılmasını sağlıyoruz. Sunum için bir miktar sarımsak püresini belli yerlerine, noktalarına yerleştiriyoruz. Baby fesleğenlerimizi tabağımızın güzellik noktalarına yerleştiriyoruz. Ve risottomuz hazır. Sizden önce ben bir tadına bakmak istiyorum. Kıvamı, homojenliği ve dokusu ve lezzeti harika. Siz de böyle lezzetli bir risotto yapmak istiyorsanız açıklamaya bıraktığım tariften adım adım aşamalarıyla birlikte kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte risotto yaptık. Bir sonraki tarifimize kadar Umutlu Tariflerle kalın.